Arkadaşlar biraz önce çok kötü bir olay oldu. Videoyu başlattım sanıyorum. Başlatmamışım. Ve ben video çekiyorum sanıyorum ve bunu kestim saçını. Ne yaptım ben? Baksana video açık mı kapalı mı diye. Böyle oldu. Biz kesmişiz burayı, tamam mı? Çöpler daha yerde yalnız.
Bir de kitabı aradı babasının odasında. Orada elektrik yok ya. Birden babası
İşte hadi. Biraz daha kesiyorum.
Karısı, annesi, karısı girdi. Birinin orada varlığını gördü ki geç Şakir dedi. O zaman şimdi tek yani Şakir dedi.
Aa, güzel oldu şimdi bence. Ama kızımızın gözleri niye gözükmüyor? Kesemem onları. Kıyamıyorum ama yine de keseceğim. Kızın yüzünü göster bize. Göstermeni istiyorum. Yapıştırmışım ben oraya geri kalan yerleri. O yüzden kesemiyorum arkadaşlar. Buna da şükür. Dur. Kızımızın yüz dudaklarına kaç puan? Ben 10'da 10 veriyorum. Çok güzel. Hadi o zaman şeyi açalım. Şeyleri açıyoruz. Bunun makyaj malzemelerini. Hadi açalım.
Aslında Şakir'in abisi şeymiş, devleti Osmanlı'ya.
Ay. Şöyle ilk önce bir yelpaze vereyim.
Dedesinin babası yine kendisi yapmış. Padişahın yanında zamanı o vezirlik yapmış.
Yelpazemiz.
Ailesi.
Mini boyut yelpaze. Yelpaze miydi adını unuttum. Bir de böyle buz şeyleri olur ya, şeye koyarsın. Böyle. Bunu biliyor musunuz? Bende var. Ama anneannemde var. Ama anneannemde var. Anneannemde var. Anneannemin evinde var demek istiyorum. İşte şöyle. Oldu bu. Böyle yüzüne buz tutuyoruz işte. Anladınız. Anlattım işte kadar. Anlamazsanız terlik geliyor. Vallahi terlik. Hadi Allah sürelim biraz. Fırçayı bulmam lazım ama. Ne bulamıyorum şurada.
Evini
He, aynen.
Altın
Tamam. Hadi ruj sürelim.
Esas şey
Bakın arkadaşlar.
Böyle
<coughs>
pencerede ondan
Kapağına kadar düşündüm artık, bir like hak ediyorum ama değil mi? Bakın kapağına kadar düşündüm. Şimdi buna kağıt yapıştırmış demeyin. Bakın arkalarını kağıt bildiğin. Bakın. İçi açılıyor buradan. Giriyor buradan.
Küstü.
Tamam. Başka ne var? Aa, şeylerim de var burada. Bu da yüz şeyleri herhalde. Bu da yüze buz tutma şeyi. Şu iki tane yapmışım ondan. İki tane yapmışım yüze buz tutma şeylerinden. Bir de ne kaldı son olarak?
Dudağım indi, o zaman ödendi.
Saç kremi. Krem.
Bir de uçuk çıktı mıydı şeyde, aşağıda?
Aa.
Uçta da mı çıktı?
Bunu bir daha mı yaptırdın?
Tamam. Son olarak şeyi burada açıyorum.
Daha bir daha yaptıracağım. Zaten kocaman
Değil mi? Öyle çok şey değil.
Rimel.
Abartı yaptırmadım çünkü. Kaldı da. Değil ama kaldı.
Ya sana bir daha var ya inan ediyorsun.
Alta da
Arabanı yenile, paranı olmasa dolandıracağım.
Biraz Korkuyorum
Arabanı yenile.
Çok güzel.
Vallahi çok oluyor ama gözünü
Bye bye.
Mesela.